Merhabalar, bugün sizlere monografi anlatacağız. Bulabilirim nokta com adresine hoş geldiniz. Bir monografi tek bir yazar tarafından yazılmış, tek bir konuda uzman bir kitaptır. Tek bir konunun kısıtlamaları ile sınırlıdır ve birden fazla konuya sahip olmayacaktır. Belirli bir öğrenme alanı ile ilgili makalelerdir ve konuyu dikkatlice ve derinlemesine tartışır. Tek bir kişi tarafından yazılmıştır. Yunanca mono yani tek ve grapho yazmak sözcüklerinden türetilmiştir. Botanik alanındaki ilk monografi bin altı yüz yetmiş ikide İskoç botanikçi ve taksonomist Robert Morrison tarafından yazılmıştır. Plantarum Umbelliferarum Distribution Nova adlı çalışması Umbelliferae adı verilen belirli bir bitki grubu üzerine yazılmış ilk monografidir. Sözcük sayısı bir monografın uzunluğunu belirler. beş bin ila yüz bin kelime arasında veya daha uzun olan kelime sayılarına sahip monograflar vardır. Belirli bir yayın için yazıyorsanız kelime sayısı şartına uymanız gerekebilir. Bununla birlikte monografiler için standart bir kelime sayısı uzunluğu yoktur. Yani özgürsünüz. Inside Higher Ed'e göre en popüler monografi iki bin on altıda yayınlanmasından bu yana iki yüz yirmi yedi bin üç yüz otuz altı kez indirildi. Söz konusu monografın başlığı Daniel Miller ve diğerleri tarafından yazılan Dünya Sosyal Medyayı Nasıl Değiştirdi? Bu monografide sosyal medyanın dünyanın farklı ülkelerindeki etkisi araştırılıyor. Her tür monografın oluşturulmasında basit ve temel adımları takip etmek yararlı bir monografi belgesini tamamlamanın anahtarıdır. Bugün sizlere monografi nedir? Monografi hakkında bilinmeyen bilgilerden bahsettik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bulabilirim nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.